nankörlük eder, şükretmezse elbette ki böyle insanların yeri ebedi cehennem olacaktır. Orası ne kötü bir dönüş yeridir. Tahrim suresinin 10. ayeti kerimesine geldik. Allah inkar edenlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını misal verdi. Bu ikisi kullarımızdan iki salih kişinin nikahları altındayken onlara hainlik ettiler. Kocaları Allah'tan gelen hiçbir şeyi onlardan savamadı. Onlara haydi ateşe girenlerle beraber siz de girin denildi. Allah-u Teala eksik sıfatlardan münezzehtir. Evet. Bütün insanlara örnek olarak olaylar yaratır ve bu olayları arkadan gelen nesillere göstermekle bu nesillerin bu olaylardan ibretler almalarını sağlar. Burada iki peygamber hanımının peygambere tabi olmayıp Allah'ı inkar ettiklerini misal vermektedir. Hz. Nuh Aleyhisselam'ın karısı Hz. Nuh Aleyhisselam'ın bir mecnun olduğunu söylerdi. Hz. Lut Aleyhisselam'ın hanımı da Hz. Lut Aleyhisselam'a gelen erkek misafirleri kavmine haber vermek için gündüz duman, gece ateş yakarak haber verirdi. Bunlar bu iki hanım, iki salih kişi olan iki peygamberin hanımlarıydı. Böyle olmasına rağmen kocaları yani peygamberler dahi hanımlarına Allah'tan gelecek olan azaba mani olamadılar. Allah-u Teala bunlara haydi siz de inkar edenlerle beraber girin ateşe diyecektir. Allah'ı ve ahireti inkar eden hiçbir nefis Allah'ın azabından kendisini kurtaramayacaktır. Ayet-i kerimede şöyle bir ayet geçmektedir. Bu ikisi kullarımızdan iki salih kişinin nikahları altındayken onlara hainlik ettiler. Buradaki hainlikten murat Allah'a ve ahirete inanmamalarıdır. Yoksa kocalarını aldatmaları değildir. İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edilir ki hiçbir peygamber hanımı iffetsizlik yapmamıştır buyurmaktadır. Biz de deriz ki bu doğrudur. Peygamberler, peygamberler sülpünden gelmektedir. Şayet peygamberlerin hanımları iffetsizlik yapmış olsalardı başkalarının çocukları peygamberin sülpünden gelmiş gibi görünür, peygamber olurdu. Bunlardan sonra da gelecek olan peygamberler başkalarının sülplerinden gelen insanların çocukları olmuş olurdu ki peygamberlerin ruhlarının yaratılışlarına ters düşerdi. İlk yaratılan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Onun ruhundan peygamberlerin ruhları, peygamberlerin ruhlarından da kavimlerin ruhları yaratılmıştır. Bu durumda peygamberler kavimlerinin hem büyükleri hem de babaları durumundadır. Öyleyse Allah'ın kanunlarında da bir değişiklik olmayacağına göre peygamber hanımları asla iffetsizlik etmemişlerdir.